Dünyanın bilmediğiniz enleri. Dünyada yerleşimin olduğu en sıcak yer Dallol, Etiyopya. Günlük ortalama sıcaklık yıl boyunca otuz beş derecedir. Dallol dünyada kaydedilen en yüksek hava sıcaklığı ortalamasının görüldüğü yer olarak kayda geçmiştir. bin dokuz yüz altmış ve bin dokuz yüz altmış altı yılları arasında gündüzleri ortalama otuz yedi derece seyreden hava sıcaklığı yıl boyunca ortalama otuz beş derece olarak ölçülmüş. Yıl boyunca devam eden yüksek hava sıcaklığı nedeniyle bu bölgede kış ya da soğuğa dair hiçbir iz bulunmuyor. Dünyanın en derin mağarası Krubera Mağarası. Rusya'nın Abhazya bölgesinde bulunan Krubera Mağarası dünyanın bilinen en derin mağarasıdır ve yaklaşık derinliği iki bin iki yüz on iki metre ve uzunluğuysa on üç bin dört yüz otuz iki metredir. Mağara ismini Rus jeolog Alexander Kruber'den alır. Dünyanın en yüksek noktası Everest Tepesi. Deniz seviyesine göre sekiz bin sekiz yüz kırk sekiz metre yükseklikte bulunan Everest Tepesi'ne bin dokuz yüz elli yılından beri üç bini aşkın dağcı tırmandı. Bugün Mauna Kea Dağı'nın zirveyi Everest'e kaptırmasının tek nedeni okyanus içinde yer almasıdır. Eğer Mauna Kea'nın bulunduğu bölgede sular olmasaydı bugün en yüksek ve en uzun dağ Mauna Kea olacaktı. En yüksek dağlar deniz seviyesinden itibaren hesaplandığı için zirve Everest'e ait. Dünyanın merkezine en uzak nokta Ekvator Chimborazo Dağı. Dünya şekil olarak ekvatorda daha şişkin olduğu için neredeyse tam ekvator üstünde bulunan Chimborazo Dağı'nın merkeze olan uzaklığı Everest tepesinden daha fazla. Dünyanın en ıssız adası Bouvet Adası. Güney Atlantik'te bulunan Bouvet Adası Antarktika kıtasından yaklaşık bin altı yüz kilometre, Güney Afrika'dan da yaklaşık iki bin beş yüz kilometre uzaklıkta. İşin garip tarafı ada Norveç toprağı sayılıyor. Dünyanın en ücra noktası Antarktika. Erişilmez nokta olarak adlandırılan bu yer Güney Kutbu'na çok yakındır. Burada neden konulduğu belli olmayan Lenin heykeli de oranın havasını değiştirmişe benziyor. Dünyanın en düz yeri Bolivya Uyuni Tuz Gölü. on bin beş yüz seksen iki kilometrelik alanda tuzdan oluşan kocaman bir düzlük var. yüz kilometrelik bir genişliğe sahip olan Uyuni Tuz Gölü dünyanın en büyük tuz düzlüğüdür. Uyuni'nin tuz tabakası on metre kalınlığa sahip.
Kara üzerindeki en alçak nokta Ölü Deniz kıyısı. Deniz seviyesinin tam dört yüz on sekiz metre altında bulunan bu deniz İsrail, Ürdün ve Batı Şeria arasında bulunuyor. En uzun sıra dağlar Güney Amerika'daki Ant Dağları. Ant Dağları dünyanın en uzun sıra dağlar zinciridir. Güney Amerika'nın bütün batı kıyısı boyunca uzanır. Venezuela'dan başlayıp Kolombiya, Ekvator, Peru, Bolivya üzerinden devam ederek Arjantin ve Şili'nin Patagonya topraklarında sona erer. Bu yedi devlet aynı zamanda Ant ülkeleri olarak da bilinirler. Bu sıra dağlar tam sekiz bin kilometreye yayılıyor. Dünyadaki en derin yapay kuyu Kola Süper Derin Kuyu. Rus bilim adamları hiç durmadan bu deliği kazarak girebildikleri son noktayı görmek istemişler. Tam on iki bin iki yüz altmış iki metre derinliğindeki kuyu Baltık kıta kütlesinin neredeyse üçte birini geçiyor. Dünyanın en dibinin neresi olduğunu merak etmiş olacaklar ki durmaksızın kazmışlar. Dünyanın en çok yağış alan yeri Chocó, Kolombiya. Burası yılda yaklaşık on bir bin yedi yüz yetmiş santimetre kare yağış alıyor. Dünyanın en kurak yeri Atacama Çölü, Şili. Buraya bin dokuz yüz üç yılında bin dokuz yüz on sekiz yılına kadar bir damla yağmur yağmamıştır. Bu kuraklık dünya tarihinde görülmemiş bir dönemdir. Denize kıyısı olmayan en kalabalık yer Etiyopya. Ortalama yetmiş milyon insan denize kıyısı olmayan bu ülkede yaşıyor. Dünyanın en büyük uçurumu Tor Dağı, Kanada. Tam yüz beş dereceyle yükselen bu kaya parçasının yüksekliği bin iki yüz elli metre. Dünyanın en soğuk yerleşim yeri Oymyakon, Rusya. Tam olarak yedi ay boyunca sıfır derecenin altında sıcaklığın olduğu bu kentte ortalama dört yüz kişi yaşıyor. Kışın sıcaklık eksi altmışlara kadar düşüyor. Dünyanın en rüzgarlı yeri Commonwealth Körfezi, Antarktika. Rüzgar hızının bazen iki yüz kırk kilometre saati geçtiği bu yerde yıllık ortalama rüzgar hızı seksen kilometre bölü saat. Düşündüğünüzde bile heyecandan nefesinizi kesecek bir rüzgar kendisini hissettiriyor. Dünyanın en yüksek şelalesi Angel Falls, Venezuela. Dünyanın en yüksekten dökülen şelalesi unvanına sahip olan Angel Falls bir havacı tarafından rastlantı sonucu bulunmuş. Tam dokuz yüz yetmiş dokuz metredir. Tepeden yere düşen su basınç farkından dolayı yağmur damlalarına dönüşüp yere vuruncaya kadar tekrar nehre dönüşüyor.
En yüksek dağ geçidi Marsimik La, Hindistan. Deniz seviyesinden tam beş bin beş yüz seksen iki metre yükseklikte bulunan bu geçit aynı zamanda dünyanın en yüksek araç yoludur. En büyük tatlı su gölü Kanada Lake Superior. Kanada-Amerika sınırındaki tatlı su göl ailesinin batı çocuğu olan Superior, yüz kilometre karelik alanıyla aynı zamanda buzul devrinden balıkların torunlarına bakar. En uzun sahil şeridi Kanada. Kıyı şeridi en uzun olan ülke iki yüz iki bin seksen kilometre ile Kanada. Kanada ayrıca yüz ölçümü bakımından dünyanın en büyük ikinci ülkesi. on eyaletten oluşan Kanada'nın kıyı şeridi batıda Pasifik Okyanusu, doğuda Atlas Okyanusu ve kuzeyde Arktik Okyanusu ile çevrilidir. En büyük vadi Büyük Kanyon Amerika. A B D'de Arizona'da bulunan dünyaca ünlü Grand Canyon dünyanın en büyük derin vadisi özelliğine sahiptir. Kanyon dört yüz altmış altı kilometre uzunluğunda ve bin altı yüz metre derinliğinde devasa bir yarık şeklindedir. Büyük Kanyon'u bin beş yüz kırk yılında bir Avrupalı olan ve keşfeden kişi İspanyol Garcia Lopez de Cardenas olmuştur. En büyük buzul Lambert Fisher buzulu, Antarktika. Uzunluğu yüz altmış kilometre olan bir buzul kütlesidir. En küçük nehir Roe River, Montana, Amerika. Dünyanın en kısa nehri olan Roe River'ın uzunluğu doğduğu yerle denize döküldüğü yerin arası yaklaşık altmış beş metre. En derin nokta Mariana Çukuru. Mariana Çukuru dünya üzerinde bilinen en derin noktadır. Yapılan son ölçmelere göre en derin noktası yaklaşık on bin dokuz yüz doksan dört metredir. Uzunluğu iki bin beş yüz kırk iki kilometre, genişliği ise altmış dokuz kilometredir. Bu çukura şu ana kadar sadece üç kişi özel denizaltılarla inebildi.